Hava atışı yapıldı karşılaşmada ilk hücum. Konuk ekip Aliağa Petkim Spor adına. Sean Armand, Tony Taylor'ın baskısı var. Malcolm Thomas. Şimdi Peyton Aldridge'i buldu. Orta mesafeli şutu isabetli. Peyton Aldridge karşılaşmada açılışı yapıyor. 5 saniye kaldı hücumun tamamlanmasına. Yunus Emre Sonsırma Malcolm Thomas'ın üzerine gitti. Alex Theis'e indirdi. Alex Theis'e faul yapıldı. Basket geçerli. Tony Taylor. Köşede Bonzie Colson. 3 sayılık atışı kaçtı. Alex Theis takip etti. Tamamladı.
Aliağa Petkimli sporcular 3 sayının gerisine doğru püskürterek Pınar Karşıyaka'yı çok iyi bir savunma yaptı.
Justin Wright Foreman. Tony Taylor. Baktı çembere Tony Taylor. 3 sayılık basket Tony Taylor'dan. Sean Armand. Can'ın üzerine yüklendi, çembere gitti. Basket faul Sean Armand. Bonzie Colson. Bonzie Colson çembere adımladı. Turnikesinde isabet var. Bu arada bir top kaybı daha geldi Aliağa Petkim Spor'dan. Şimdi açık alanda Can Korkmaz'dan 3 sayılık basket hızlı hücumda. Şimdi Malcolm Thomas'ı buldu. Dışarı çıkarmak isterken Bonzie Colson araya girdi. Peyton Aldridge devamında. Daniel Hamilton atışında isabet var. Ayak çizgide değil, 3 sayılık basket. Eray Daniel Hamilton'ı buldu. Hamilton fake'in ardından çembere gitti. Tek elle bitirdi Hamilton. Şimdi Alex Theis. Alex Theis'tan hata. Sean Armand araya girdi. Topu kazandı. Bir saniye bak, kala çembere baktı. Sean Armand. İlk yarıda da yaklaşık 15 dakika sahada kaldı Burakcan. Tony Taylor Eray'ın üzerine atak etti. Tony Taylor. Hamilton. Alex Tyson üzerine gitti. Dışarı çıkardı. Sean Armand. 3 sayılık atış. Basket. Sean Armand. Peyton Aldridge. 3 sayılık atışı isabetli değil. Hamilton gerilerden geldi. Reboundu aldı. Devamında takip eden isim orada pozisyonu Murat. Murat Kozan. Bonzie Colson arkasında. Erol Can Çinko. 3 sayılık atışı isabetli. Can atışını kullandı. Süre dolarken basketi kaydediyor Can Korkmaz. Yunus Emre Sonsırma. 3 sayılık basket Yunus Emre Sonsırma'dan. Bonzie Colson. Hamilton arkasında. Bonzie Colson dönerek şutunu kullandı. İsabeti kaydetti.
Türk oyuncular ise sadece 7 sayı üretebildi.
Tony Taylor bu arada hızlı hücumda smaçla bitirdi Tony Taylor. Hamilton James Blackman karşısındaydı. Daniel Hamilton. Pınar Karşıyaka ING Basketbol Süper Ligi'nin 16. haftasını galibiyetle kapatıyor.